Hayırlı sabahlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.
Kuza.
Azat kucak değil. Dur Azat. Anne bir selam versin ablalara, bir abilere hoş geldin desin.
Ana kuza.
Git hokkanı getir. Hokkan orada. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ee, bu arada o bütün güzel yorumlar için teşekkür ediyorum.
Kuza. Kuza. Kuza.
Hepinizden Allah razı olsun.
Vaga.
<laughs> Kar, azıcık kar yağıyor.
Wow.
Kızlar biz Azat'la kahvaltı yapalım. Öyle e, dedim patates salatası yapayım. Öyle beni izlersiniz ben de yaparken. Ee, sonra bakalım akşama doğru e, bütün gün çeker miyim bilemiyorum artık ne çekersem bugün size. Ee, bir de yarın da şeye gidiyoruz. Beyhan'a gideceğiz arkadaşlar, toplanıp Bey, e, Beyhan'da buluşacağız. Ee, bir tane arkadaşımızın nikahı var aslında. Önce oraya gideceğiz kızlarla. Ee, ama maalesef onu videoya çekemeyeceğim. <laughs> Ee, ondan sonra da Beyhan'a gideceğiz oradan kızlar. Ee, orada dedim ki elimde böyle bir şeyler yapayım. Şişenin içine güzel bir pasta gibi bir şey yaparım.
Oka.
Hı hı, hadi getir buraya. Böyle desert mi ne diyorlar ya, ondan yaparız akşam. Ondan sonra hep beraber gideriz. Hadi gel Azat, bir gel önce hemen kahvaltı yapalım, işlerimizi halledelim. Baba da işte. Yo. Hadi bakalım.
Gbaga.
Kızlar şöyle kalan keklerden de bu Sara'nın kekinden biraz çaldım. <laughs>
Ben de kekini yemeye geliyorum.
Yok vallahi Sara daha tepsin dolu kızım. Bak sana üç dilim bıraktım. O yeter.
Tokum ya. Vallahi işte yerim.
Ee, bu bana lazım çünkü yarın misafirliğe gideceğim. Şöyle kekleri mascarpone içine katacağım. Sıvı krema ve şmant var. Hani Türkiye'de olanlar için de sadece sıvı krema ve e, labne peyniri de yapabilirsiniz. Çırpıp içerisinde şöyle küçük bardaklara yapacağım. E hadi bakalım beni izleyin bari, değil mi? Tarif yok zaten. Aha şu. Bunlar da çırpılıp içine dökülecek kat kat. Çok basit zaten, hem de çok lezzetli oluyor. Kaşık kaşık yesinler.
Bu arada içine biraz şeker ekledim. Pudra şekeri ve e, krema set, e, sertleştirici ekledim bir tane.
Bu da geçer. Bu da geçer.
Hmm, tadı güzel. Şöyle e, vanilya şekeri de ekleyek. Evet kızlar bakın ve muhteşem son. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel, e, tatlış böyle şirin desertler oldu. Yani keklerinizden geri dönüşüm yapabilirsiniz. Ya da hazır kek alıp aynı bu şekilde de yapabilirsiniz. Sara'nın kekinden çaldık biraz. Çünkü çoktu daha yeter, ona iki üç dilim bıraktım zaten.
Anne.
Nasıl olsa Sara beğenmemişti sosu az olmuş diye.
Anne.
Diyor ki sen ki dünya mutfağı yapan kadınsın, sen niye bu keki soslu yapamıyorsun?
Anne.
<laughs> Yavrum diyorum o videolara inanma.
Anne.
Onlar döktükleri dakika video çekiyorlar, resimde gösteriyorlar, öyle sulu sulu oluyor.
Anne.
Sonuçta bu kek.
Anne. Anne götüm.
O hamur diyorum, o kaldıkça içine çeker, e, kek kurulaşır diyorum. İnanmıyor çocuk işte. Nasıl olsa bir gün e, kendisi yapmaya kalkarsa anlayacaktır beni eminim. E, eminim ki sizde de öyledir.
Anne.
Yani hiçbir zaman öyle sop soslu durmaz. İlla ki kendini çekiyor.
Azat. Evet, yeni bir güne hoş geldiniz diyorum.
Adişa.
Ya biz dışarıya çıkıyoruz Azat'tan. Hava da bugün biraz bayağı soğuk kızlar.
Abado.
Ya oy ya.
And
Biletin düştü. Aman uçtu gitti. Neyse dur, biletçi sana yine verir Azat. Heh, otur sen. Biletçi yine verir. Şöyle Azat'ı sıkı sıkı giydirdik ablaları. Bak eldiveni de taktık. Değil mi? Ya. Hadi bakalım. Ben de şöyle normal elbisemi giydim ama eşarbımı sonra Berfe'de yapacağım.
abi düştü. Abi uçtu.
E, çünkü orada beraber gideceğiz. Sonra geri beraber Berfe'ye geleceğiz. Ama bayağı bir soğuk kızlar, kızlar. Oo, dur kapıyı açmıyoruz. Bura, o eski tren Azat, o gitmiyor. Ya sonra gidecek. Vallahi aha şu mavi evden buraya gelene kadar suratım buz tuttu. <laughs> Azat bugün çok soğukmuş.
Kapıyı aç.
Açma açma soğuk. O gün ineklere gittiğimizde hava çok güzeldi.
Anne kapıyı aç giyen.
Açma oğlum, tren şimdi gelecek Azat. Ya birazdan tren gelecek, onunla gideceğiz. Duf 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 duf.
Hadi yen orada.
Ya o eski tren. Dur annenin de eldivenleri var. Ben de eldivenlerimi takayım. Kızlar bayağı bir soğuk.
Adat.
Niye anneninki de var çantasında? Dur onları çıkarayım, ben de takayım.
Anne.
Hadi bakalım.
Adat adat.
<laughs> Azat'ın en sevdiği tren. Değil mi Azat?
Aa, boş.
Ya tren tık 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 gidiyor. Değil mi Azat?
Didu.
Ya. Azat yazın anne seni çok gezdirir trenle. İbiş abla da işe gidiyor Azat, değil mi?
Adat işe.
Ya Azat işe gidiyor. Azat da işe gitmesine çok var Azat. Sen, sen önce okula gideceksin.
Ada adı tut.
Ya.
Abi işte.
Şöyle biz treni göstereyim bir de size. Evet kızlar, biraz da beni görün. İşte şöyle siyah fistanımı giydim. Ee, aslında öbür eşarbım da e, çantamda, bakalım hangisini örteceğim. Azat'la birlikte bir gidelim bir Berfe ile. Sonra Berfe ile birlikte ben Şahiste nikaha gideceğiz. Ee, onu dediğim gibi size çekemeyeceğim maalesef.
Şaştı yenge alıyor.
Şahiste mi ağrıyor? Tam lafın üstüne ağrıyor cadı.
Anne ne? Ne yaptın?
Ee, ama sonra Berfegil'de çekerim size. Kızlar falan oturacağız. Ee, Şahiste falan var. Şahiste'ye çok iş yaptıracağız kızlar. Ama dedi ki vallahi bir dahakine dedi ben yapmayacağım, siz yapacaksınız, ben oturacağım.
Gabe.
<laughs> Ben onu yine bir kandırırım. <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz orada.
Und wartet dann, bis das hier nachkommt und dann können wir wieder rein, okay?
Önce biraz bir şey
Du machst Fotos, oder? Du kannst dich auch bewegen.
Aber hauptsächlich nur.
Ja.
Ah, jetzt ist es soweit. Ihr habt lange gewartet. Du hast dich sehr darauf gefreut. Ihr habt viele Schwierigkeiten gehabt. Sich ausgezahlt, dass ihr euch bemüht habt.
Çiçeğini de masaya. Evet. Ee, Şayeste, Buyurun. Cane, hani sen e, iş yapmayacaktın bugün?
Baba.
Kızlar yine Cane'yi kaldırdık. Ee, Cane şu an mutfakta yine iş yapıyor. İş yapmıyor mutfakta.
Mein.
İşte bir şey, dişini unutur, ağrısını unutursun iş yapa yapa kız. He, hadi bakalım. Çok kız. Ay eşime diyor bir televizyonun sesini kız diyor. Aha patron geldi, her yer sustu gayrı. E kızlar ben ne yapayım? Video çekeyim, televizyonun sesi bir taraftan geliyor. Telefonun sesi bir taraftan geliyor. E, kızlar bugün fazla şöyle mi yapayım ha? E, fazla çekim falan yapamadım. E, biliyorsunuz hani e, gelinle damat falan istemediler. E, Beyhangil'e gittik sonra. E, oturduk, yedik, içtik. Herkes bir şeyler hazırlayıp getirmişti. Onları falan da çekemedim. E, çünkü fırsat olmadı. Azat'la Nina vardı. Ve ikisi sürekli birbiriyle dadaştılar. E, bir oyuncak Azat alıyor, Lina geliyor Azat'ın elinden alıyor. Azat ver diyor. Azat da yapma Lina yapma diyor. E, Lina cadı istiyor illa. Bir bakın birbirlerine çok akıllı oturmuşlar, ikisi oynuyorlar. İşte güzel güzel e, beraber yedik, içtik. Az bir şey gelinin fistanını <laughs> falan çektim size. E, tabii gelinle damada özel e, çok güzel bir video yaptım. Onları şimdi bir birkaç saatimi de alır. Editleyeyim falan da hazırlayayım böyle bir güzel e, video olarak e, Uspek'e de yükleyeyim. Onlara hediye edeyim gelinle damada. Öyle Rabbim mutlu mesut etsin inşallah. E, hiç kimsenin huzurunu, yuvasını bozmasın kurban olduğum Rabbim. Öyle işte yani biz de çok güzel, çok eğlenceli bir gün geçirdik. E, Cane'nin dişi ağrıyordu. Dişçiden gelmişti kızlar. Dişini çekmiş yazık da. Yine de mutfağa girdi. Evet, aynen öyle oldu. Çünkü ben ona <laughs> demiştim Cane girmeyeceğim. <laughs> Ben her zamanki gibi arkaya kaçtım. Kız valla Azat var, bırakmıyor. Gelip bir şey yapıp duruyor. Ee, en boydağımız Cane. E, ondan Berfe yaptılar. Çok da güzel şeyler hazırlamışlardı hepsi. Her birimiz bir şeyler götürdük işte. Öyle yani Ayfer de gelmişti. Ayfer'i de tanıyorsunuz zaten, o öbür arkadaşım.
Öyle güzel bir dostluktu yani. Güzel ortamdı. Sohbet ettik. Ee, geçmişten konuştuk. Yani yeni arkadaşlarla tanıştık. Buradan selam yolluyorum Leyla'cığıma. Çok iyi bir insan, çok e, güzel bir insanla tanıştım. E, Berfe her zaman övüyordu, her zaman söylüyordu ama e, şahsi tanışmak da daha bir apayrı bir güzel. E, çok çok teşekkür ediyorum o güzel insanla tanıştırdığı için de. Öyle Azat da yatıyor. E, tabii ben sabah evden giderken e, öyle fazla iş mişi de yapmamıştım. Kızlar da her işin duruyordu biraz. Yani az bir şey üstünden toparladım. Şimdi Azat da uyumuşken e, ben kalkayım buraları neyim toparlayayım. Biraz da çamaşır neyim çıkmış yine. Onları yerleştireyim, yerine koyayım. E, bir vlog belki biraz kısa olacak. Hani iki günlük oldu, karışık oldu biraz. E bakalım, biliyorsunuz bazen uzun e, oluyor, uzun video çekiyorum. Bazen kısa denk geliyor. Hani o şekilde evde olmadığım için, hani başka yerde olunca e, insan o kadar fazla uzun da çekemiyor. Yani insanları da rahatsız etmek istemiyorum o konuda. E, saygı var yani, hani çekilmesini kamera önüne bazen herkes sevmiyor kamerayı kızlar. O yüzden hani ucundan ucundan görünür mörünürler, yok anam neme lazım. <laughs> Kamerayı kırmızı bloka çekiyorum o zaman. Öyle işte ya. Vallahi. Ben de inşallah en kısa zamanda Viyana'ya yine gideceğim Rümeysa'mın yanına. Çünkü Mirzoş'umu çok özledim ablalar ya. O var ya böyle pufuduk pufuduk yanaklarına anneannesi bu bacaklarını neyin bir ısırsın. Ciğer gırtçıklarına kurban olduklarım. Bir de bu son koyduğum vloga da çok gülmüşsünüz. Yine böyle bir yorumlara göz attım. <laughs> Canım Berfe'nin torsillerine çok gülmüşsünüz. He kız bugün diyorum ki kız Berfe Berfe Can o gün videoda da diyor ki Berfe e, ne kadar torsil almış da sen bana eziyet ediyorsun. <laughs> Gülüyor. <laughs> Diyor diyorum ki valla sen korkuyorsun kız zar dükkanlara neyim kıtlık neyim gelecek, sen öyle her bulduğunda torsil alıp indiriyorsun oraya. Neyse ben de bir daha gittiğimde bari birkaç paket alayım da adam gözü doysun. Desin yani bak benim avrat da elin karıları gibi kolilerle alıyor. Can bu sefer alışverişi tüm koliyle alınacak.
<laughs> Kim taşıyacak onları bak.
Bak, e bak bu sefer de öyle diyor.
Ha, hafta sonu Allah da kaldırdım.
<laughs> Bak üç dört tane torsil alacağım. İki renkli, iki beyazlara.
Ya şey.
Ondan sonra iki koli zeytinyağı, üç koli un.
E al işte o tablo, tapslardan iki üç tane al. E, ama Kadir'in geldiği gün ayarladı.
Tamam bak duydunuz değil mi kızlar? Koli koli alacağım.
Yo, nereye koyacaksın ki?
İşte bak yeri yok, bizim yeri yok o kadar.
Bizde kelle de dolu.
Ee, kella da ben kellayı indirmem, orada fare var.
Fare kapalı şeye nasıl girecek?
Yo valla yine de eşya meşyaları yırtıyor.
Damda var da neyse sen yine tane tane al.
Ya adam da ben, biz sen al da ben bir yer bulurum ona. <laughs> Öyle işte. Hadi bakalım bu videoyu da bari böyle bitirelim. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Kendinize de iyi bakın diyorum. Birbirimizin kalbini de kırmıyoruz. Hayata pozitif bakıyoruz diyorum. Ve bye bye ediyorum.